Bir şişe şarap, sırdaşım olsun, sarında sigara, sırdaşım olsun, her gece içtim, kendinden geçtim, bilmem vefasız yarimin işini seçtim, sakın bana dokunma, Aş, aşkım sana elveda, kalpten ölümüne, aşkım sana elveda. A, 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 a. Herkes e, kolay porno yazsın. Onlar da sikişiyorlar. Biz açtık internette, ben açtım. Adam bana kızmadı. Ben internette pornoyu açtım yarrakları. Kapat, kapat, kapat.